Sayın izleyiciler, Malatya Darende ilçesinde Yarımca köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Yarımca mahallesinde muhtar seçilen Emine Sevinç ile e, röportaj yapacağız. Hayırlı olsun efendim muhtarlığınız.
Teşekkür ederim.
E, kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz efendim?
Ee, ben dokuz kardeşin en küçükleriyim ve tek kızım.
Evet.
Hepsi erkek, benden büyükler hepsi. İşte dededen babadan kalan, yadigar kalan burayı biraz kalkındırabilmek için devlet hizmetini bitirdikten sonra buraya geldim. Birazcık yardım olsun istedim.
Evet.
Bugüne kadar uza-, el uzatılmamış bir yere birazcık bir el uzattırabilirsem ne mutlu diye düşündüm. Onun için de beş yıldır bu köydeyim.
Beş yıldır ikamet ediyoruz köyde.
Evet, bu köydeyim.
Evet. Evet muhtarım, karşınıza aday çıktı mı muhtarlık seçimlerinde?
Ee, ilk seçimde çıktı.
Bu ikinci dönem muhtarlığınız mı?
Bu ikinci dönem.
Hmm, maşallah.
Bu ikinci dönem ilk seçimde çıktı. Ama ben aldım.
Siz aldınız.
Bu ikinci dönemde yok.
Seçmen sayımız ne kadar efendim?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Evet. E, geçen bu Sivas Gürün Yaylacık Köyü muhtarı da var. elli yıl muhtarlık yapmış.
Hı.
İşte yirmi yedi tane seçmeni <laughs> var.
Tabii. Ta yaylacağa da gittim.
Öyle. Evet.
Moşe.
Bilir misin? Gittin mi oraya?
Biliyorum. Bir benim yeri yok.
Evet.
İs, İsmail.
Evet, İsmail amca. Bak şimdi sana göstereyim resmini.
Ha.
Burada var <laughs> İsmail amca.
<laughs> E, sağ olasın yavrum. Var olasın.
Evet, İsmail amca şimdi yeğenine bıraktı. Harun'a bırakmış.
Hı.
Bilir misin Harun'u?
E sus ama bak baban
Harun he, biliyorum.
Ha, Harun'a bırakmış şimdi.
çalışırken sen sus.
He.
E, aradık dün, işte bugün akşam oraya geçeceğiz.
Terliksiz gir.
Hı, güle güle.
Evet, ziyaret edeceğiz. Yani muhtarlarımız seçilmese de ziyaret ediyoruz.
He, güle güle.
Mesela bu Emine Hanım e, inşallah devam eder.
Güle güle gitti.
Çünkü kültürlü insanların biz bu muhtarlık yapmasını istiyoruz.
Ha.
Yani konuşmasını bilen, nereden hizmet alınır, nasıl alınır, değil mi efendim?
Oo, konuşmaya gelirse kimse bunun gibi konuşamaz.
Evet.
Evet.
Emine Hanım, köyümüzün her ne kadar burası mahalle de olsa sayın izleyiciler, şöyle karşıda zaten e, dağlar gözüküyor. E, bozkır, hiç e, ağaç mağaç yok. Burası mahalle oldu. Biz de zaten yetkililere soruyoruz. Bu mahalleler sadece kağıt üzerinde mahalle olmasın, değil mi efendim?
Şimdi e, köyken bir umudumuz vardı.
Evet.
E, özel idare daha yakındı. Kaymakamla diyalog kurabiliyorduk. E, en azından ödenek aldığımız zaman bir miktarını hiç değilse köyümüze kullanılması için ulaşabildiğimiz kişiler vardı.
Evet.
Yakın çevremizdeler.
Evet.
Şimdi mahalle olduk.
Bizim bağlı olduğumuz Büyükşehir Belediyesi, belediyeye bağlandık.
Evet.
yüz on kilometre ötede.
Evet.
Ben on sekiz kilometre ötedekilere sesimi duyurmak için zorlanırken yüz on kilometre ötedekine ne kadar duyurabilirim?
Evet.
Ve hizmeti ne kadar umut edebilirim?
Evet. Biz yerinden yerinden yerel idareler yerinden yönetim. Doğru mu efendim?
Evet.
Şimdi ne oldu? Merkeze alındı bunlar.
Merkeze alındı.
Evet. Biz
Şimdi bakın, büyükşehir olmak, yani büyükşehir, adı büyükşehir olunca büyükşehir olunmuyor.
olur mu efendim?
Heh. Bir tek belediyeye bağlıyız. Daha önce Darende'nin kırk beş köyü, Malatya'nın çevresinde ne kadar ilçesi ne varsa işte bir de kırk beş köy
Bir de beldeler var. Kapanan beldeler var.
e, eklendi. Bilemiyorum, Malatya ahalisine sormak lazım. Büyükşehir Belediyesi olmadan önce belediyeden aldıkları hizmet yeterli miydi?
Evet. Evet.
Ulaşabiliyor muydu bütün vatandaşlarına? Ha, şimdi büyükşehir oldu, artı yüklendik, bize ne kadar ulaşılacak?
Evet. Evet.
E, ben pek umutlu değilim. Çünkü beş yılda ben yedi kilometrelik yolu asfaltlatamamışken
Evet.
ben valla Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra bu yolun yapılacağını, bırakın yolu, bırakın yolu. Şurada bir sulama havuzumuz vardı.
Gördüm efendim.
Evet.
Evet.
O sulama havuzunun kırk beş elli yıl önce yapılmış bunlar.
Evet.
Yenilenmesi için ricada bulunmuştum.
Evet.
Ya bir açılsın, bakılsın.
Evet.
Ee, şimdi su kurudu ama baharda yağmur, kar olursa tekrar canlanıyor pınar.
Evet. Evet.
Hiç değilse şu kırılan kanallar yapılsın.
Evet.
O suyun etrafındaki tarlalarda sulu arazi haline gelsin.
Evet.
İlla da sırf tahılla olmaz bu iş yani.
Evet, doğru.
Ha. E, bunun alternatif ürünlere geçilebilirdi.
Alternatif ürünlere geçmesi lazım.
Ne bileyim işte fi tarihinde dikilen ağaçlarla kalmaz. Ben mesela suyun etrafına, bütün o su yolunun etrafına geçen yıl ağaç diktirdim. Su kuruduğu için kurudu.
Evet.
Yani hiç değilse gelinsin şu pınar niçin bir yerde mi kayboluyor? Çünkü e, şeyleri var, e, kuyuları var yukarıda.
Evet.
Kuyularda su var.
Evet.
Belli ki bir yerde bir kırıklık var.
Evet.
E şimdi on haneli bir köyde e, işte herkesin maddi durumu malum.
Evet.
E bir tek ben de e, bunu tek başıma yaptırmam mümkün değil.
Kısıtlı yani. Mümkün değil.
E, bir işte Devletin el uzatıp bir kanalımı yeniden açtırıp belki borularını değiştirmesi gerekecekti.
Evet. Evet.
İşler hale getirecekti. Onu yapamadılar. Bırakın onu. Bütün köylerin köy odası vardır.
Evet.
Bana e, zimmetime verilen e, terk edilmiş şu okul var.
Gördüm okul efendim.
Okul ve lojmanı var.
Evet.
Yahu dedim yani bir el uzatın da çatısını kapattırayım, işte badanasını boyasını yaptırayım, bir bayrağımı dikeyim dedim. Onu dahi, onu ben yaptırdım.
Evet, bayrak dalgalanıyordu, gördüm, evet.
Kendi kesemden.
Muhtar da.
İşte elimden geldiğince işte kapattım, boyası, badanası temizlettim.
Teşekkür ederiz, evet.
Bir kişi buldum. Dedim ki aman hem buraya sahip olacaksın hem bu bayrağıma sahip olacaksın.
Evet, oturuyor orada bir aile, evet, gördüm.
Ha, bunun karşılığında da sana bu lojmanı da oturtturayım ama sen de bu köye girene çıkanı, buraya diktiğim bayrağı köy odası haline getirdim okulu da.
Evet. Evet.
E İşte seçimimiz orada oluyor. Hiç değilse bir cenaze falan olduğu zaman orada oluyor. Bunu dahi, bunu dahi topu topu üç tane isteğim vardı.
Toplanıyoruz, evet.
Bunu dahi yaptıramadım.
Evet.
Onu da ben kendi kesemden yaptırdım.
Evet.
Yani önemli değil. Ben zaten buraya yararlı olmak için geldim.
Evet.
Ama her şey şahısla bitmiyor.
Maalesef.
Benim yapamayacağım büyük işler de var.
Altyapısı yapılmış mı efendim buranın?
Altyapı dediğiniz eğer kanalizasyonsa ben istemedim.
Evet.
Neden istemedim? Bütün evlerin kuyuları var.
Evet.
Şu anda hepsi e, kuyu yaptırdık. Kanalizasyon gibi oraya bağladık giderleri. Neden? Civar köylerde kanalizasyon sistemi kuruldu. Nereye bağlayacaksınız bunun? Ucu nereye gidecek?
Dereler akıyor.
Dereyi bırakın, açık tarlalarda doluyor taşıyor.
Evet.
Yani illa bu vatandaşın e, e, gidip de ay kuyularımız doldu, e, gelin temizleyin mi demesi lazım.
Sivrisinek, hastalık.
Belediye hizmeti olarak madem öyle araçlar dolaşsın köyleri.
Evet.
Neresi taşmış? Benim köyümün kanalizasyonunu nereye bağlayacaksınız dedim. İşte ileride Topçu'da bilmem bir yere depo yok. Dolunca ne olacak? Hayvanlar orada otlanıyor. Mera çünkü orası. E, insanı geçiyor oradan, arabası geçiyor oradan.
Hastalık.
Hastalık, mikrop yuvası. Onun için teşekkür ederim. Ben on tane evimin kuyusu var.
Evet.
E, senelerdir de bu böyle. Dolarsa kardeşim boşalttırırız. Önemli değil. Ben istemiyorum kanalizasyon dedim.
Evet.
Yani ucu boşta kalan bir kanalizasyon hizmet mi diye ben size soruyorum.
Hizmet değil efendim.
Ha.
Evet, hizmet değil. Maalesef Türkiye'nin birçok yerinde görüyoruz. Hep pis kokular yayılıyor.
Evet.
Köye giriyoruz, burnumuzu kapatıyoruz.
Şimdi bakın benim köyüme dikkat edin. Çöp zor bulursunuz.
Evet.
Çok nadirdir. Bu rüzgarımız, fırtınamız bol olduğu için sağdan soldan da geliyordur. Neden?
Evet.
Biz çöplerimizi biriktiririz.
Götürebilen götürür, götüremeyen yakar.
Yakıyorlarmış burada, onu öğrendim.
Örneğin ben biriktirir, aşağı götürür atarım. Bizim köyümüz temiz bir köy. Şimdi ben bunu ucu açık kanalizasyonla kirletmem.
Evet. Evet.
Suyum temiz, havam temiz.
Evet.
Bu çöpün hepsini de yakamazsın ki, yanmayacak çöpler de var ama.
Ya onları götürüyoruz. Mesela şurada bir kuyumuz var. Orada onlar, onlar atıyor, birikiliyor oradan.
Oraya atıyor.
Sonra onlar çürümeye bırakılıyor. Yani
Evet.
Oraya atıyor.
şey olmuyor.
Efendim kaç çocuk var ma- köy mahallemizde?
Zaten iki tane, iki, inşallah üçüncüsü yolda.
İki çocuğumuz var. Yolda inşallah.
Uy, bizim çocuklar çok tatlı.
Senin torun mu geliyor efendim?
Yok, torun değil. Torunlar da tatlıdır benim.
Güley teyze sayın izleyiciler, bu da Güley teyze.
Buyur.
Ee,
Buyur, buyur.
Yüzü de gülüyor Gülay.
evet teyzemiz güler yüzlü.
He.
Ee, bizi görünce hemen geldi.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Allah yolunuzu açık etsin. Çok çok iyi olun.
Amin.
Allah yardımcınız olsun.
Artı Türkiye'nin en uzun süre muhtarlık yapan İsmail amcayı da tanıyor.
Ha, onu da çok çok selam söyle.
Gitmiş. Evet.
De ki Gülü de bir Gülü var, Yarımca'nın çok selamı var.
Güley teyzenin selamı var. Evet. Evet. Aleykümselam.
Arif o da Arif yaşlandı, bir gence versin mühürü.
Aleykümselam. İzleteceğim bunu.
Arif kendi yaşlandı.
Verdi verdi verdi. Gence verdi bu sefer. Hem mürdü yaşlandı.
Valla kime verdi?
<laughs> Yeğenine verdi, Harun'a.
Hı, he, he, he.
Yeğenine verdi. Az önce söyledim bak unutmuşsun ha.
Harun dedim ben, İskenderun'daki Harun aklıma geldi.
Evet.
<laughs> He, sağ olasınız.
Evet. E, Emine Hanım. E, ilçede tek bayan muhtarsınız. Değil mi efendim?
He.
Öyle.
Toplantılara katıldığınızda ne gibi e,
Oo.
Şimdi ilk
Hakkında gel.
gözlemleriniz oluyor?
Nereye gitse?
önce ben şeye de inanıyorum. Yani siz neyi yansıtırsanız kişiliğinize göre çevrenizde sizi ya kabul eder ya etmez.
Ay,
Evet.
Şimdi ben daha, daha doğrusu elli sekiz elli yedi yaşına kadar ben buraları bilmezdim.
Evet.
Ben ondan sonra geldim buraya. Dolayısıyla e, bir de benim şeyim vardır.
sonra geldi. Şehirde büyüdü.
Yani ben eğer gittiğim yere uyacaksam, oraya hiçbir yeniliğim olmayacaksa, hiçbir artım olmayacaksa gitmeyeyim.
Evet.
Gittiğim yer bana uymalı. Öyle bir prensiplerim vardır benim.
Evet.
İlk önce biraz yadırgandım tabii. Ee, biraz deli fişek bir yönüm vardır benim. Ama şimdi hepsinin ablasıyım. Büyüğünün de ablasıyım, küçüğünün de ablasıyım. Hepsinin teyzesiyim, ablasıyım.
Evet.
Yalnız köyüm için değil, ilçeye indiğim zaman da e,
Bir saygınlığımız var.
saygının ötesinde bir sevgi, bir güven.
Evet.
E, bu da zaten benim vermek istediğim bir şeydi.
Evet.
Ben artık çok rahat sanayisinde de gidip çayımı içip Oturabiliyorum. Ee, işte ne bileyim bir, herhangi bir e, dükkanına da gidip oturup çayımı içebiliyorum.
Evet. Yani o şeyleri açtık diyorsunuz.
Yani artık e, onlar benim e, karşı cins olduğumu hatırlamıyorlar.
Evet.
E, o da çok güzel bir şey.
Evet.
Zaten yapmak istediğim şey de oydu.
Evet.
Beni olduğum gibi kabul ettiler.
Evet.
E, onun için onlar beni seviyorlar, ben onları seviyorum.
Evet. Efendim bayanların yaşı sorulmaz ama yaşımız kaç?
Vallahi işte burada çok zorlanacağım. <laughs> altmış dört yaşındayım.
Evet. Allah size sağlıklı uzun ömürler versin efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Biz yani sizin gibi
Hiç göstermiyorsun.
Sağ olun.
böyle kültürlü insanların büyük şehirlerde yaşayıp doğup büyüdüğü veyahut da işte ata yurduna gelmesinden dolayı çok mutlu oluyoruz.
Siz de sağ olun, sağ olun kızım, sağ olun.
Yani bu köy halkı da mutlu oluyor değil mi teyzeciğim?
Sağ olun, teşekkür
He.
Evet.
Hı.
Evet sayın izleyiciler, Malatya Darende ilçesinde Yarımca Mahallesi Muhtarı Emine Sevinç ile röportaj yaptık. Muhtarımız ayrıca bu Yarımca köyünün de son köy muhtarı olarak tarihe geçti. Mahalleye dönüştüğü için de tüm şehir yasasıyla Yarımca Mahallesi'nin de ilk muhtarı olarak tarihteki yerini aldı. Bu yapmış olduğumuz röportajı internete yüklüyoruz. Bu Yarımca halkı bu köyün hem son köy muhtarını hem de ilk muhtarını istediği zaman izleme şansına sahip, kendisine başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim. Çok muhtarımız çok iyidir. Çok iyidir.
Ah be.
Allah sizden
Siz de iyisiniz efendim. Güney teyze siz de iyisiniz. Size de teşekkür ederiz.
çok iyidir. Kardeşleri de şeyler de siz de iyisiniz.
Evet.
Hepsini beraber seviyorum. Her birisini say sayıyorum, seviyorum. Allah razı olsun. Ben, e, ben de tek buradan tek bir baş yaşıyorum.
Cümlemizden efendim. Tek mi yaşıyorsun?
Kimsem yok. Tek yaşıyorum. Bunun manasına buradayım. Ne evladım var, ne bir şeyim var.
Hiç evladın olmadı mı?
Bir Allah'ım var, bir eşi dostum burada. Oldular, öldüler. Adam da öldü.
Hiç kalmadı mı çocuk çocuk?
Hiç kalmadı.
E o zaman beni evlatlık al sen teyzeciğim ya.
Ben de kim? Te, ben de kim?
Alır mısın beni evlatlık?
Hay hay. <laughs> Ben de kimseyi beğenmedim.
He? Bak ciddi diyorum ben.
Sonra da evlenmedim. yirmi yedi yirmi dokuz senedir ki adamım öldü. Yalnız burada yaşıyorum.
Evet.
He.
Geçen sizin gibi Adıyaman e, Besni ilçesinde seksen dört yaşında teyzemiz beni evlatlık e, edindi.
He.
Hiç çocuğu olmamış. Sizin de çocuklar kalmamış.
Benim iki üç tane oğlan oldu.
Ne evlatlık alırsan bir gelinin olacak, torunların olacak.
Beni evlatlık alırsan teyzeciğim.
<laughs> Yok Allah, Allah yok.
Evet Güney teyze ne diyorsun? Alacak mısın beni evlatlık?
Yok yok. Şimdi şimdi sonra Allah sizi bağışla, birbirine bağışlaya, güzel güzel günleriniz ola.
Bir gazeteci evladın olsun. Amin. Teşekkür ediyoruz teyzeciğim.
He. Güzel güzel günleriniz ola.